Kalplerinizi dünyayı düşünmekle meşgul etmeyin diyor. Çocuğun annesini sevdiği gibi dünyayı sevmeyin. Anne çocuğunu kucakladığı zaman o sevinir, onu yere bıraktığı zaman ise ağlar. Siz de böyle yapmayın. Çünkü ne siz çocuksunuz ne de dünya annenizdir. Gördük mü? Anladık mı bunu? Yani dünyaya çocuğu gibi sevenler ve tapanlar varmış. Ve dünyayı anne gibi görenler varmış. Kişinin dini selameti olduğu takdirde arpa ekmeğini tuza batırarak yemesi, ziyafet, yamalı elbise giymesi, zerafet, şıklık, kum ve toprak üzerinde uyuması nimettir. Kişinin dini selamette olduğu takdirde eğer ki biz yani dediğimiz hakiki Müslüman mümin isek, arpa ekmeğini tuza batırarak yemesi ziyafettir onun için. Yani evimizde diyoruz ya yemek yok, çeşit az. Aman bunu beğenmedim, bunu beğenmedim. Peygamberimiz diyor ki eğer sen diyor bir ekmeğin bir tuz varsa ona batırıp yiyorsan bu senin için diyor en büyük ziyafettir. Yani evinde tuz ve ekmeğin olması yeterlidir diyor. En büyük ziyafet. Sonra diyor ki yamalı elbise giymek zerafet, şıklıktır senin için diyor. Yamalı elbise giymek. Hani ya benim elbisem yok. Of bu da eskidi. Öf, çok kullandım bundan da bıktım. Dolabı açıyorsun açıyorsun. Hiçbiri güzel değil. 10-15 tane elbise var. Bak Peygamber Efendimiz yamalı diyor kıyafetin olsa o senin için diyor şıklıktır, zerafettir diyor. Kum ve toprak üzerinde diyor uyuman senin için nimettir. Değil mi? Sert uyuyamıyoruz, döşek uyuyamıyoruz. Değiştirelim, belli ona çıktı, yeni bilmem şu çıktı onu. Bak ne diyor? Kum üzerinde uyuman diyor, toprak üzerinde uyuman, uyuyabiliyorsan bu senin için diyor. Ne güzel diyor, rahatlıktır, nimettir diyor Peygamberimiz. İşte bu hiç dünya içinde mi? Bu giymede, yemede, uyumada dünya içinde mi? Değil. Bu şekilde peki yiyen, içen, yiyen, uyuyan insanlar ne kadar dünyalık değil mi? Allah bizlere affetsin. Allah bizlere hidayet etsin. Gidecek yerimiz var mı? Yok. Bir de isyan ediyoruz. Bir de daha nelere değil mi? Direkt cehennem.
Allah sorumuz bile olmasa.
Allah yardımcımız olsun inşallah. Enes radıyallahu anh'dan şöyle demiştir. Develer koşuda Allah Resulü'nün Adba adındaki devesine ulaşamıyorlardı. Sonra bir gün bir bedevi bir deveyle çıkıp geldi. Yapılan koşuda onun devesi Adba'yı geçti. Bu olay ashaba zor gelince Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Dünyada bir şey yükselirse illaki Allah Teala bir süre sonra onu indirir. Bu nebevi sözden ilham alan bir şair şöyle demiştir. Bir şey tamamlanınca eksilmesi başlar. Bu böyle bir şey için tamamdır dendiyse zevalini bekle. Deniz dalgaları üzerinde bina yapmak mümkün değildir. Dünyada bir denizdir. Onun için dünyada da kalıcı bir şey yapmak imkansızdır. Dünyaya buğz edin. Allah Teala sizi sevsin. Allah Resulü Aleyhisselam şöyle buyurmuştur.
Dünyaya karşı zühd ve kanaat sahibi ol. Allah Teala seni sevsin. Şöyle denilmiştir. Dünya ve ahiretin mahiyetlerini bilseydiniz dünyayı bırakır ahirete dört elle sarılırdınız. İnşallah.